Yeni videodan merhaba. Biz uyandık. Saat 8.30-9'a doğru uyandı Aras'cığım. Kahvaltısını yapmadı bugün çünkü istemedi bir şey yemek. Elma istedi. Ben de elma verdim. Sonrasında salatalık istedi. Onu da yedi. Şimdi kahvaltı vaktimiz geldi. Saat 11.30 oldu. Ben bugün yani çok böyle açlık hissetmediğim için kahvaltı yapmadım. Eşimle beraber yapayım diye. Eşim de şimdi uyandı. Güzel bir pazar kahvaltısı yapacağız. Menemen yaptım. Yanında da zaten kahvaltılıklar var. Öyle biz pazar günlerine özel böyle 5-6 çeşit yapmıyoruz da hep tek çeşit, her gün tek çeşit bir şey yapıyoruz. Hem daha iyi oluyor, israf olmamış oluyor. Arasçı. Bir mi oldu şimdi? Bak bakayım bir. Küsme, tamam bir bak. Merhaba. Niye utanıyorsun? Niye utanıyorsun? Oo, utanıyor. Ben piknik sepetinden malzemeleri çıkardım. Burada yıkanacak olanlar var. Çay ve kahve bulaşıkları. Ben sadece bunları götürmüştüm. Tabaklardan da yine kullanırsak diye götürmüştüm. Bir iki tanesini kullandık. O yüzden onlar yıkanacak. Bir de böyle minik ufak tefek biraz bulaşığım var. Bunları da kahvaltıdan sonra inşallah halledeceğim. Bir de bu kısımdakiler var. Bunlar zaten tüp aşağıya inecek. Piknik sepetindekiler de yerleştirilip onlar da aşağı inecek. Şunlar da Aras için koyduğum işte battaniyedir, müslin, yedek kıyafet, bez falan var. Burası da bu şekilde oturma odamız. Çok fazla dağıtmadı çok şükür. Odasını birkaç gündür hiç ellemiyorum. Çünkü burada hepsi ve şunun arkasında çekmeceye eşim çıkartacak. Oradan çıkartacağız eşyalarını. Çekmecelerin hepsi boş. Şurası dolu. Bir de bugün çamaşırlar çok birikmesin diye bir posta çamaşır atacağım. Çünkü hava hem rüzgarlı ve hem de güneşli. Hemen kurur diye düşündüğüm için bir posta da çamaşır atacağım. Hem dünkü kıyafetlerimiz atılacak hem de ondan öncesinde biraz vardı. Geçen seferki gibi bir çamaşır birikmesini istemiyorum. O yüzden ben de erkenden halledeceğim. Çok güzelmiş. Hadi bakalım günümüz başlasın.
No, it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
2-3 günde bile her yer kırıntı, her yer saç olmuş. Hemen süpürdüm. Şimdi balkonu ve mutfağı hallettim. Bu arada perdem düştü. Maalesef yani dübel bir tane atmış perdeci. O yüzden tek tarafta da dübel olduğu için tutmamış. Ağır geldi. Dün işte etleri böyle şey yapsın diye buraya koymuştum. Erisinler diye kıymaları. Perdeyi açayım dedim. Perdeyi bir açarken bir düştü. Koluma çarptı. Şu kolumun şu kısmına çarptı. Allah'tan ki Aras o sırada yani bir adım gerimdeydi. Allah korusun yani kenarında olsa Aras'ın üstüne düşecekti. Onu kenara kaldırdım. Hem perdelerini de bahaneyle yıkamış olurum. Eşim de şey yapacak, bakalım müsait olduğu bir zamanda onu takacak yere. En kısa zamanda takılması lazım. Çünkü o takılmazsa eğer burada biz ne yemek yiyebiliriz ne kahvaltı yapabiliriz. Aşırı sıcak oluyor. Şimdi mutfaktaki bütün işimi hallettim. Gördünüz zaten. Her yeri tertemiz yaptım. Süpürdüm güzelce. Makineyi de çalıştırdım.
Burada da bir Arasçık varmış. Sen fırçalarımın, bakar mısınız fırçaları nereye sokmuş? Benim fırçalarımın burada ne işi var bir kere? Ne işi var? Al. Al bakalım. Bye bye. Çok şükür bitti işim. Şimdi buraları toparladıktan sonra yatak odamı da toparladım bu arada. Bay bay anneciğim. Oraları toparladıktan sonra da inşallah süpürgeye devam edeceğim. Yani artık 2 günde bir mecbur süpüreceğim. Efendim, ha, sen bunlardan istiyorsun. Al. Ben önceden çok makyaj yapıyordum. Üniversitedeyken falan. Çok meraklıydım. Fırçalar, makyaj malzemeleri bayağı bir para harcadım bunlara. O yüzden atmaya da kıyamıyorum, vermeye atmaya. Bir tane daha var, gel. Bakın bu da böyle bir fırça. Böyle. <laughs> Bye bye. İşte yani bütün toplama işlemi bittikten sonra süpüreceğim. 2 günde bir artık mutlaka süpürmeliyim. Çünkü her yer gerçekten çok batıyor. Arasçım her gün bir şeyler yiyor. Elinde hep bir şeylerle geziyor. Hem benim açımdan da kötü çünkü benim de saçlarım dökülüyor. Öyle işte. Şimdi birazcık burada dinleneyim. Ondan sonra evi toparlayıp diğer kalan kısımları da süpüreceğim. Ben her yeri süpürdüm ve toparladım. Böyle boylu boyunca tertemiz oldu. Oturma odası da bakar mısınız? Yani dağılması bir 10 dakikamızı alır ama olsun. Sadece Aras'ın oyuncakları kaldı yerleştirilmesi gereken. Onları da şu an yapmayacağım. Biraz mola verdik. Aras'la kendime elma soydum. Şimdi elma yiyoruz. Elmalar çok güzelmiş bu arada. Sarıyla yeşil arası. Yani ne böyle çok tatlı ne de çok ekşi. Çok lezzetli gerçekten. Hazır parka çıkmışken alışverişimi de yapayım dedim. Markete uğradık Aras'cığımla. Normalde noodle geçen gün almıştım ama ben onları öğlenleri acıkınca falan yiyorum. O yüzden evde de vardı ama yine de alayım dedim bulunsun diye. Bugün noodle yapacağız. O yüzden tavuk aldım. Mantar aldım. Aslında evde mantar da vardı. Ancak mantarlar hem az hem de kötü olmaya başlamışlar. Onları kullanmak istemedim. O yüzden güzelce şöyle tavuklu sebzeli bir noodle yapalım. Çok lezzetli oluyor. Şimdi neler aldım hemen bahsedeyim. İlk olarak Aras'ın bezi bitmişti zaten. 3 tane bezi kalmıştı. Almayayım diye çok direniyorum. Her seferinde diyorum ki tuvalet eğitimi, tuvalet eğitimi ama Şu an için öyle bir durumumuz yok. O yüzden ben Bebem Natural aldım. Extra large olanından şöyle 60 tane var. 140 liraya geldi. Aslında 2 liraya gelmiyor. Daha pahalıya geliyor ama şu an indirim kovalayacak durumda değilim yani. Bir tane bezim kaldı. O yüzden 60 tanesine 140 lira verdim. Burada bir tane poşetlik var. Poşetlikte aslında benim poşetliğim var. İçinde ne olduğu görünmüyor. Nerede çöp poşeti var, nerede market poşeti var ya da nerede başka poşetler var. Onları göremiyorum. Bu da böyle olunca dışından hepsi görünür diye düşündüğüm için böyle alayım dedim. Bu da 22 liraydı. Hatta bir tane daha alabilirim diye düşündüm ama bilmiyorum. Yani bir tane daha alırsam onun içine de şeyleri koymak istiyorum. Böyle mağaza poşetleri falan olur ya. Hepsi iki tane yan yana böyle koyarım diye düşündüm kapının arkasına ama bilmiyorum. Şu an daha net kesin karar vermedim. Eğer memnun kalırsam alabilirim. Ben buzdolabı poşeti ihtiyacım vardı aslında. Yani 3-4 tane bir şey kalmıştı poşetim. Streçim azdı ama şey değildi, bitmemişti henüz. Pişirme kağıdım vardı. Sonra buzdolabı poşetini elime alınca fiyatı 12 liraydı. Sera'nın değil ama markası. Tut Taze diye bir şey. Çok özel bir marka. 11.90'dı. Öyle olunca dedim ki yani bunu alana kadar bu üçlü paketi alırım. Bu üçlü paket de 27,5 liraydı. Yani tanesi 10 liraya bile gelmez öyle olduğu zaman. O yüzden dedim ki bunu alayım. Hem hepsine ihtiyaç yani her zaman lazım. O yüzden bunu aldım böyle üçlü paket. Anadolu Çiftliği'nin yumurtasını aldım. Yumurta çok pahalandı maalesef. 36,5 lira yumurta şu anda. Çok yapacak bir şey yok ama böyle. But ızgara aldım. O da 47,50. 47,5 lira. Yani bunun tamamını bugün kullanmayacağım Allah'tan. Yani tamamını kullanacak olsam bir öğün için harcadığım para yani 100 liraya falan gelecek neredeyse yani yanındaki malzemelerle beraber. Indomie'nin bu şeyleri de, noodle'ları da spesiyel, körili ve tavuklu olarak alıyorum ben her seferinde. 4,5 lira tanesi. Aras'cığım oradayken bir tane de Ozmo Cornet yedi. Onu çok seviyor. 4 lira o da. Şöyle Pınar Kido aldım. 4 liraya geliyordu tanesi. Kampanyalıymış bunlar kasa arkasında. Yani tanesi 4 lira olunca alayım dedim. Çünkü zaten normal diğer marketlerde de şu an sütlerin hepsi 3,5-4 liradan aşağıya yok yani. O yüzden bunu aldım. Aras'cığım sağ olsun bir tane şeyimizi aldı, aşağı indirdi bile. Aç bakalım onu, aç. Ha bu arada arkasında da şey var. Onu göstermedim. Fırın torbası var. Evet, fırın torbasına da bakalım. Belki önümüzdeki günlerde bir şeyler atabiliriz. Çok avantajlı geldi bana. Bu fiyat çok uygun geldi. Ben şimdi bunları bir yerleştireyim. Ondan sonra inşallah biraz dinleneceğim. Çok terledim, çok bunaldım, sıcakladım. Ama aşırı bir rüzgar çıktı. Evet, Aras'cığımla bayağı bir parkta oynadık. En son dedim ki Aras ben gidiyorum artık dedim. Ben öyle deyince bakındı etrafına. Ondan sonra gidersen git der gibi tırmandı, kaymaya devam etti falan. Ondan sonra tam biliyorsunuz Aras tersten kaymayı seviyor. O tersten kayarken arkadan çaktırmadan geldim, hemen kucakladım, eve getirdim. Çünkü çok rüzgarlı şu an. Hemen bir göstereyim. Hatta çamaşırlar da maşallah Birbirine karışmış yani. Güneş birden gitti, rüzgar geldi. Öyle olunca da üşümesini istemediğim için Aras'ın. Dedim ki Aras gidiyoruz, yürü. Bir işim yok benim. Şuradaki bulaşıkları yerleştireceğim sadece. Piknik sepetini aşağı indireceğim. Ama onu akşam artık eşim gelince indiririm. Ondan sonra da dinlenirim inşallah. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Eşim yemeğe biraz gecikeceğini söyledi. Öyle olunca ben de çok acıktım. Aras'cığım da çok acıktı. Dedim ki en azından biz yapalım, yiyelim. Aras'cığım çok seviyor bu arada bu tarifi. Malzemeleri göstereyim. 2 paket noodle var. Birisi körili, birisi tavuklu. Burada bir tane derisiz buttan var. Doğradım bir taneyi. Koyma sırama göre anlatayım isterseniz. İlk olarak havucu koyuyorum. Havuç çünkü içlerinde en zor pişeni. Aslında brokoli de geç pişer ama brokoliyi çok pişmiş sevmiyoruz biz. Biraz diri seviyoruz. O yüzden havuç, kırmızı biber, yeşil biber, soğan, brokoli ve mantarı koyuyorum ve kapatıyorum altını. Bu kadar basit. Mantar sulanmadan hemen kapatmak gerekiyor. Çünkü mantar sulanırsa bütün suyunu onun içine salıyor ve güzel olmuyor. Yapınca yine gösteririm son halini. Eşim aradı sonradan ve ben de bütün malzemeleri eklemek durumunda kaldım. Şimdi hazırladım. Bunu tabaklara servis edeceğim. Aras'cığım da yesin diye acı baharatları koymadım. Onu en son üzerine koyarız. Aras önce buradan biraz ayırayım. Ondan sonra inşallah kendimize koyup yiyeceğiz. Yemeğimizi yedikten sonra bir Nescafe içtik. Başka da hiçbir şey yapmadık bugün. Aras'cığım zaten çok uykulu gibiydi. Ben onun hemen sütünü içirdim. Ondan sonra da saat 9'da uyuttum. Tam 9'da uyuduğunda sanırım ya da 9'u 10 geçiyordu. Hani 9.30'a varmamıştı daha. O uyuduktan sonra da hemen ben videoya geçtim. Birazcık bugünün videosunu düzenledim. Sonrasında biraz video izledim. Biraz müzik eşliğinde mutfağı toparladım falan. Tezgahın üzerine güzel bir sürttüm, tertemiz yaptım. İşte o airfryer'ın içini temizledim. Tost makinesinin üstünü, baharatlıkları falan. Anlayacağınız mutfağı birazcık misledim. Şimdi de balkona geldim. Saat 11 oldu. Yaklaşık 2 saat geçti yani Aras'ın uyuduğundan. Artık benim de uyumam lazım. Çünkü sabah erken kalkıyor biliyorsunuz. 9'da yattıysa yarın 8'de kalkar büyük ihtimalle. En azından hemen erkenden uyuyayım ki uykumu alayım. Yarın güzel, enerjik başlayayım. Çünkü yarın günlerden pazartesi, haftanın ilk günü. Herkese güzel haftalar, güzel günler diliyorum gerçekten. Haftanın başı nasıl başlarsa öyle gider. İnşallah sizin de gününüz güzel geçer. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.